Enchanters, the time has come to be alive in the circle of
Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la, abone ol. Videoya geç.
Abi daha adam basabiliyorsunuz ha. Dünya kadar adam basıp gidebilirsiniz şu an.
Biliyorum.
Şey diyeyim mi?
Yok Batu sen gidemezsin. Batu sen öyle git. Batu sen öyle git Batu. Batu şey yapma.
Beni çıkartma ya.
Daha fazla adam basma sen.
Niye?
Bas bas Creeper'ı bas. Bas Creeper'ı dal.
Yok basamaz ki. Bazı şey yok. Sınırı yok. Adam sınırını geçti adam.
Ne?
yirmi beşten fazla var arkasında şu an.
Ha, tamam ben de basarım o zaman Creeper'la gelirim.
Sen bas.
Bak basılmış olan da var istiyorsan.
Dur benim derdim şunu
Batu dal. Batu saldır Batu. Köprü yapa yapa devam et yiğidim.
Köprü yapamıyorum. Nereden yapılıyor köprü?
La oğlum C'den
Tamam.
C'ye basıyorum Batu. Köprüye geliyorsun abi.
merdivene basıyorum.
Merdivene basıyorsun bir yere. Sonra çekiyorsun, uzatıyorsun, bir daha basıyorsun.
Piglins never back down.
Bak.
Now they'll fight even harder.
Kanka o alt sekmelerde köprü yok bende.
R'ye bas.
Merdiven var, merdiven ikinci.
Hayır hayır.
Seçiyorsun köprüyü.
Hayır hayır. Şey yap. R'ye bas.
Ha, tamam.
R'den ayarla.
Tamam. Ha, bu. Teşekkür ederim.
Adam yok diyor amına koyayım. Nasıl ayarla mavi yazacak merdiveni Mabik? Koymamış ki.
Abi ben de onu diyorum. R'ye basıyorsun oradan köprüyü seçiyorsun alttan koyuyorsun.
Ne bileyim oğlum koymadığını ben.
Adam diyor.
Bu köylerdeki sandıklar nerede?
Arkadaşlar buraya siz e, çıkamamışsınız. Gördüğüm kadarıyla.
Çıkamadık çünkü fil var amına koyuyor her şeyi.
Maksimum yükseklik diyor. O zaman şuradan çıkacağız artık.
Spor makinalarını falan yok ediyorum ben şu an.
Oğlum.
Abi çok az adamımız kaldı. Niye böyle oldu? Ben daha fazla mı adam basayım? Ne yapayım?
Oğlum her yere maksimum yükseklik diyor bu oyun, sıçarım ha.
The Horde of the Spore is expanding.
Abi şu benim yanımdan çıkacağım bak.
I think you've got their attention.
Yuvarlaya yuvarlaya çıkacaksın abi.
Ben diğer tarafından girdim, dur.
<laughs> Abi şey çok iyi ya. <laughs> Kim ne derse desin. Redstone Launcher çok iyi abi. Hepsinin nikahından sıkıyorum adamı. Geliyorum geliyorum bir şey yok ediyorum, anladın mı?
İnsanlık adına.
Launch şeyi bazukacıyı hallettim.
Güzel. Abi yapacağınız köprüye harbiden
E ben olmayınca görüyorsun değil mi durumu?
Niye lan, kötü mü olmuş?
İyi mi olmuş?
<laughs> beğenmedim.
Tamam.
Abi okçuları yukarı çıkardım bir grubunu. Koru onları Batu. Aa, ikinci grubu getiriyor. E buradaki diğer okçu grubunu ne yaptınız oğlum? Ne oldu burada?
Sen hasar veriyor mu ya?
Oğlum kalkanı ben kırmaya geldim, durun bir.
Yukarı şeyi yaydınız mı peki? Nether'ın şeyinden arındırmayı yaymamışsınız.
Ben yayabildiğim kadarını yayıyorum kardeşim.
Orayı yayamadım. Sıkıntılı o. Yani işte tasarlarken düşünmüyorum işte. İşte.
Oğlum yürüyün şöyle. Aa. Kardeşim.
Bayağı <laughs> şey yapmadım. Hepsi aşağı düştü. Köprünün ötesine sıkarsınız dedim. Sıkmadılar manyaklar ya. Bazen aptallaşıyor bu oyun komple ya.
Bunu yapacağım. Yani.
Ee, bu arada şöyle söyleyeyim. Benim burada bayağı adam var ha. Yanlışlıkla birinizin adamlarını aldım.
Evet evet. Sen bizim adamları çekmişsin abi. Kuleyi... Tamam, Batu kırıyor.
Kalkanı kim alıyor? Diğer kalkanı.
Batu.
Bakayım. Alıyor mu? Alıyor. Müco gel beni izle, diğer adamları alın abi.
Diyor ya, şunları al. Kalkanda. Şurada spor makinesi var. Şunu bir indirsek ya.
Yani diğer adamlar yolda kaldı, bir gelin.
Ölmeden önce.
<laughs>
Ya bu burayı temizleriz bu, bu kadar adamla, sıkıntı yok.
Ellerine sağlık Bahadır'cığım.
Bunu yapacağım abi. O oyunda bunu yapacağım.
Ya gitti geldi Veli burada. Buraya mı attı şimdi?
Kim?
Bahadır.
Abi Vel'in ne işi var burada Bahadır?
Evet. Yapın heyecanı. Ben değil o.
Ne o?
Kim attı lan?
Vel attın.
Ben atmışım Allah cezanı.
Allah senin harbiden cezanı vermiyor.
Tamam.
Vel atmışım diyor. Vel. Çünkü at, atmışım değil. Vel.
The piglins will fight Tusk and Hoof to defend that portal. Stay strong.
Özür dilerim. Niye öyle?
Ya Carpenter'ı niye attın? Duvar mı var bir şey yok ki. Niye attın bunları?
Abi bunlar ne için?
Ya yavrucuğum fantazi deniyorum. Allah Allah.
Lan adamları yıkarken iyileştirmeye mi çalışıyorum? Bize mi geçirmeye çalışıyorsun?
Hayır yavrum. Şok şey kulesi kuracağım. Patlama kulesi. Boss gelecek ya.
Yo.
Ha, gelmiyormuş.
Bunu yıktıktan sonra gelecek bu ibne.
Patlama kulesiyle. Lan patlama kulesiyle sağlam vuruyor da.
Biliyorum, iyi vuruyor. Şok kuleleri falan.
Onun için. Onun için zaten ben yapacak bir şey yok. Abi.
Göbeğin
Doydu sonunda.
Göbeğinden artık benim.
sonunda tek gözü.
Tek bacak, tek göz, tek kol.
Oha.
Abi bu normal bir şey değil. Sığmadı portala oraya. Portala sığmadı. Aa bir şey düştü. Aa mantar gibi mantar düştü.
Mantarı düştü.
Did you feel that?
I felt it, and I think I smell it too.
The Devourer has left the
Gördün mü?
Allah!
Nether. They are here.
Yiyici. Sürünün lideri geldi.
Atlıyorum abi aşağı. Şu şeyi kaldır oradan. Ha, kaldırmış tamam. Nerede diğer şey?
Ney lan? Abi ay, yanlışlıkla iyi ki bir şey koyduk ha.
Yukarıdaki veli de kaldır abi.
Hangi veli?
Aşağı kuracağız şimdi yenisini.
Ne veli?
İlk kurdun var ya.
Abi bir şeyler yaşanıyor burada ya.
Yukarıdaki derken? Anlamadım.
Lan sinematik girdi.
Şey çıkayım ya.
Herkese girdi galiba o. Aynen.
Aa silahı getiriyorlar.
No. Others already fight to defend this world. You don't have to.
We cannot stop this. We must respect their choice.
Aa bayağı bildiğin köylüler mi savaşacak son savaşta bizimle?
Şeyler Axeman olarak geliyorlar ya.
Birlikte. Hmm.
<laughs>
Craft table yaptı. Hayır, onu düzeltmeyecek.
Aks.
Ya bu ne şekil yapıyorsun ya?
Dört.
İki tane üst üste şöyle ya. Al işte. <coughs> Kır...
Çok gereksiz bir sinematik. Bunun için kaç saat harcadınız amına koyayım?
Craft'ı icat ettim ne ya?
Bunun için kaç saat harcadınız amına
Hayır. Hayır, sıkıntı şu, adam bilmiyor nasıl craft edildiğini. Her şeyi denedi.
Ya oğlum biz kendi dünyamızdan gelirken yapabiliyorduk. Öğreteydik. Tanrı mı bilmiyor?
Aynen aynen.
Yok lan o.
Hadi.
Hayır o değil yani, bilmiyor onu, çevire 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 tutturmaya çalıştı. Bir yere getirdi, ha dedi bu şekilde çıkıyor.
Pillager'lar.
Villager değil artık. X-Men onlar.
Yok lan hepsi pillager. Onlar da balıkçı.
Pillager lan.
Pillager, pillager oluyor. Villager değil, pillager.
Pillager ha. Be, şey.
Yağmacı, yağmacı. Oo.
Ee,
Türkçesi yağmacı.
Pillager'ların hikayesi de buradan geliyor.
Yok.
Yok o başka. <laughs>
Bu burası başka evren hocam.
Your actions have inspired the villagers in a way we never anticipated.
Aynı bokun pembesi.
Direkt gidiyor muyuz ee, South'a?
Please, see them through the war.
Ben geldim.
Not all of the villagers have chosen this path,
Bari sen...
Ya dibimizde zaten dal ya dal ya.
but the warriors who have can be found guarding their
Öyle mi?
İşte onu diyorum.
villages.
Vel, buraya da vel atacağım da şey değil.
Ya parayı atarım ben.
Hocam sen inersin de senin adamların inemez oraya.
Oradaki redstone launcher'ı falan kıraydınız ya.
Oğlum sen koydun sen kır. Allah Allah. Ben ne bileyim nereden orası launcher var. Ama bombacı geldi. Bombacı mülayim var. Ha. Aha bir şey çıkacak şimdi portal.
Burada kim savaşıyor lan? Müco mu?
Müce Bey buradan yol açıyor abi efendim.
Ellerinize sağlık Müco Bey. Karşımız mı şimdi?
Bir dakika la, ben yanlış yere mi kurdum?
Bir tık.
Ha yo. Doğru yere kurdum aslında. Yanlış da değil. Ama biraz uzak.
Bir tık.
What a horrible creature.
Watch out for the yacht!
O ne?
Ne oluyoruz lan?
Gökten şey indi lan.
Abi bomba atıyor. Meteor atıyor, bir şey atıyor.
Şeyini fırlatıyor omzundakini. Ve ne oluyor lan, yere bir şey oluyor ona inince.
Abi alanı içeri doğru genişletebilir miyiz? Teşekkür ederiz.
Şeyi görmediniz. Gökten boss indi daha demin.
Boss.
Evet ben gördüm işte onu diyorum.
Ee, ama sorum şu arkadaşlar. Biz buraya şuradan çıkacağız. Yanlış yerden gidiyoruz.
Savaş savaş savaş.
Your presence is really agitating the piglins.
Onun
Beyler redstone launcher'la sıktım, bakayım ne kadar vuracak.
Your presence is really agitating the piglins.
iki. Yüzde iki vuruyor.
Ağzına sıçayım.
Abi bütün askerleri geri çektim. Boşta olan. Bilginiz olsun.
Ay siktir. Ananı ya vurma. Bahadır senin golem aşağı düşüyor.
Lan nasıl oldu lan o?
Ya çünkü benim merdivenden çıkamadın gibi oldu sen.
Yok lan değil. Şuraya sıçradı. Direkt aşağı. Hayır.
Ananı sikeyim. Yaklaşma bana.
Abi okçular yok ediyor boss'u.
Cyrex ne yapıyorsun ya aşağıda?
Okçular boss'u yok ediyor, bak bak.
Merdiven falan kırıyorsun ya.
Şu okçulara bak.
The Devourer's getting desperate. Don't let up.
Abi aşağıdaki merdiven kırıldı ha. Adamlar gelemiyor.
Yaparız abi.
Aha. Bir şey oldu, bu yükseldi.
You must defeat their leader before you destroy this portal.
Zıpladı bu. Nereye gitti?
Üste üste üste.
Yaptım abi şeyi, köprüyü geri.
Düzelttin mi?
Bilginiz olsun. Aynen.
Düzelmemiş pek de.
Yok buradan geçerler ya. Bakayım. Geçiyor geçiyor. Geçiyor.
Umarım. Ya benim adamları çağırma kurban oldum sal.
Geçiyor, ben geldim.
Hepsi aşağı düştü.
Abi buradan yol yapacaksınız değil mi?
Cyrex. Aş aynen buradan yukarı yol yapacağım. İzin yapayım mı?
Yap yap.
Yap buradan yukarı.
Karşıya yap. Yukarı değil. Buraya ben yeni merdiven kurdum. Genişlettim burayı. O merdivenin anası sikilmiş bu arada.
Yapamıyorum abi.
Neden? Değil mi? Yukarı mı? Karşıya yap, karşıya.
Karşıya yapamıyorum abi. Tutunacak yeri yok. Bahadır sen öyle uçarsan hiç yapamıyorum.
Ha niye yaptın?
Ya senin yanından kaytıra kaytıra yapmak zorunda kalıyorum. Oyuncu varken yapı kurulamıyor ya bir yere. Unutma.
Ben ondan yaptım. Belki şunu yıkarsam dedim.
Tek başına mı?
Ha. Hayır, şu yaratıkları öldürürsem belki yol açılır.
Hı, yaratıklardan dolayı değil. Sıfıra sıfır oturmuş oraya, o yüzden yapılmıyordu. Aşağıda çocuklar var. Onları birisi getirirse çok mutlu oluruz.
Ben nerede şey kurabilirim. Olur. Ne yapayım?
<coughs> Boss'u görüyorum bak.
Abi ben merdivenleri yeniledim komple arkadaki. Bilginiz olsun. Temiz yol var şu an sağda.
Tamam, boss'u görüyorum.
Bu ne ya?
Ha siktir.
Abi adamları bırakıp gitmişsiniz. Boşta duruyor adamlar.
Okçuları sana hemen ediyorum Bahadır.
Mahadır.
Ulan tek.
Arkadaki herkes alın gelin abi.
Ne oldu, yukarı mı çıktı o?
Yok yok karşıda oğlum. Bahadır lan yanında lan senin. Bahadır aynı bölgedesin.
Hani ya? Ha.
Oyun dondu bende. Ben oyundan düştüm.
Mal mal duruyormuş.
Aha. O yüzden buradan gidiyoruz ya.
Ben oyundan düştüm. Hı?
O nedir şey? Ağaç mı lan o?
İyi bir.
Ağaç değil, büyük spor bombası. Bayağı büyük. O bir yedim mi o sıçıyor ağzına. İşte Mabik onu yiyor gibi görüyor.
Ananı. Ben onu yiyince ölüyorum kardeşim.
Binayı diyor.
Şimdi
Bina var yukarı, mantar şeklinde, onu demiyor mu?
He.
Tamam işte o çok falan spor yayıyor.
e, odun bitti.
Zehirliyor.
Odun bitti. Arkadaşlar odun bitti.
Defeat this glutton and the horde will crumble.
Ben oyundan düştüm.
Odun bitti. Birinin...
Buraya şey atmış mı lan? Köy zımbırı.
Arkadaşlar odun bitti.
Anladık mı abi, köy zımbırı attın mı?
Köylü zımbırı mı?
Ya ışınlanma yeri. Hah. Al sana oldu. Tüm kaynaklar çok.
Ya,
Dur.
kaynatır kaynatır kullanırım gari, ne diyeyim. Maksimum yükseklik diyor abi buraya. Atamıyorum. Ee, oraya nasıl geçeceğiz abi? Maksimum yükseklik diyor.
Adam merdivenleri güçlendirmiyor ki dört beş tane merdiven atmış aynı yerde duruyor.
Sağdaki merdivenler sağlam olan merdivenler. Düşmüyor oradan yaratıklar.
Cyrex oraya değil, oraya değil, oraya değil Cyrex. Sen boss'a gir. Ben şurayı halledeyim. Lan. Ya da dur, boss'a ben getireyim lan adamları. Çünkü bendekilerin hepsi okçuymuş.
Redstone launcher kuruyorum ben. Tekrar. Aa öldü lan. Aga be.
Boss'u öldürdüm öldürdüm, okçu getirdim. Senin
Okçular arkadan sıkıyor amına koyayım.
hayvan gibi okçu geldi yani.
Ben yetmiş tane okçu şey e, yetmiş tane adam varsa otuz beş kırk tanesi okçu.
De burayı nasıl yıkacağız?
Yıkarız ya, ben redstone launcher kurdum.
Portal kendi mi yıkılacak?
Aa.
Aa.
Kolaydı.
That was amazing!
Ya ben niye her seferinde aşağı düşüyorum oğlum?
Fine work, my friend. Fine work indeed.
Niye böyle konuşuyor?
I'm still in awe.
Her yerden her yere.
Bir sandıklar alın gidelim ya.
Evet arkadaşlar, e, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. yedi yüzden fazla video var. Binden fazla. beş milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol, bir şey yap. Canımı sıkma benim.